Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetü lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Cenab-ı Kayyar Mustafa Hazretleri, bütün Ramazan tuttuğumuz oruçları, yaptığımız hasenatları, hayırları, bugünkü Kadir gecesindeki ve günündeki yaptıklarımızı dergâh-ı meclûlüğüne ahsen kabul buyursun. Çok senelerin kadirlerine, Ramazanlarına, bayramlarına, sağlık afetlerle geçmesini bu sağlıktan murat, varlıktan murat, bu dünyada muvakkat bir insanız. Dün geldik, yarın gideceğiz. Bu arada vazifemiz Allah-u Celle ve Ala Hazretlerini tanımak ve ona lazım olan kulluk vazifesini yapabilmekten ibaret. Onun için ne kadar söz söylense az. Allah hepimizi kemale ulaşan sevgili bahtiyar kulların arasında kabul etsin. Bir geliş geldik. Bir de gidiş var tabii, gideceğiz. Bu gidiş nasıl olacak acaba? İmanla mı gidebileceğiz yoksa imansız olarak mı gidebileceğiz? Bilmiyoruz. Meçhulümüz. Allah-u Teala güvenmeye gelmez. Bugün sofuyuz ama yarın başımıza ne geleceğini kimse bilmez. Onun için Konya'daki Sadattin Konevi Hazretleri'nin sözünü yabana atma. Ne kadar bilgin olursan ol, ne kadar zengin olursan ol, ne kadar kuvvetli olursan ol. Ama başkalarını senden daha hayırlı ve eftal bil. on iki nasihat var. on iki nasihattan bir tanesi bu. Şimdi size de nasihatları belki dağıtacaklar. Abdülhalik Vücuvani'nin nasihatları. Bunları da yabana atmayın. Elinize hemen koyup da şöyle gözden bir kestirip bir kenara atmayın. Bunu güzel bir levha yaptırın. Asın gözünüzün önüne, çoluk çocuğunuzun önüne. Bunu hemen elinizden gelirse her gün, haftada bir, hiç olmazsa ayda bir okuyun. Bu bizim büyüklerimiz bize ne güzel nasihatler yapmışlar. Belki içinde bazı hoşumuza gitmediği sözler de var. Ama bize göre hoş değil. Ama hakikatte doğru söz bunlar. Bunlar hakikatte doğru söz. Bu sözlere bel bağlamak lazım. İnanmak ve onlarla amel etmek lazım. Çünkü Allah hepimizi affetsin de bu mübarek Kadir gecesini, Kadir gününü, gecesini de ihlası, gününü de ihlası. Bu mübarek gün hürmetine bizi mağfurun, affa uğrayan kulların arasında kabul etsin inşallah. Ve bu dünyadan ayrılırken razı olduğu kulların arasında kabul etsin. Biz Allah-u Teala'nın razı olduğu bir kul olarak ölebilmek, nefesi öyle verebilmek, ahiret öyle geçmek. Bu gayedir. Bu gayeye erişenlere bahtiyar insanlar deriz. Evliya insanlar deriz. Bu gayeden uzak olup da dünyam dünya olsun da ahiret ne olursa olsun deyip de gidenleri de vay haline acımaktan başka çaremiz yok.
Allah onları da bizi de ıslah etsin. Onları da ıslah etsin. Bize de iyilikler versin. Tüm ümmet Muhammed'e iyilikler versin de bu mübarek Ramazan'ın kadir hürmetine hepimiz sevdiği ve razı olduğu kulların arasında kabul etsin de şu sözü unutmayın. Sadrattin Nebi Hazretleri'nin Konya'da yatıyor. Başkalarını gayrileri diyor. Tabiri öyle. Gayrileri kendinden efdal ve hayırlı bil. Senin bilgin çok başka. Paran da çok, o da başka. Kuvvetin de çok, o da başka. Ama bil ki o parası olmayan, kuvveti olmayan, bilgisi olmayan insan senden efdal ve hayırlıdır. Çünkü gönül işi. Gönlü Allah bilir, başka kimse bilmez. Gönül işi. Gönlü Allah'a bağlı olan insanla parası olan, parası çok olan insan biri olur mu? Gönül Allah'ta. Onun için sen gönlünü Allah'a döndür, gönlünü Allah'a döndür. Allah'tan da hep de ki bana sevdiğin, razı olduğun kulların arasında kabul et beni yavrum. Şimdi size aklıma gelmişken bir şey daha söyleyeyim tabii. Biliyorsunuz ki rahmet. Rahmet yağmazsa kuraklık oluyor değil mi? Nebat bitmez. Hatta içecek su da bulamayız. Rahmet gelmezse dereler kurur, topraklarda kısırlar da çekilir, su da bulamayız. İçmeye de bulamayız. Bunun sebebi Allah Teala'nın yeryüzüne ihsan ettiği yağmurlar. Su dolayısıyla ekinlerimiz oluyor, mahsullerimiz oluyor, meyvelerimiz oluyor. Ha, bak şimdi o da bir mesele. Ekiyoruz, mahsul alıyoruz. Aldığımız mahsulün zekatını vermeden köylü de yiyemez alırlar. Köylü ekinini yiyemez zekatını vermeden. Haram olur buna. Bu içinden çıkarılacak, öşür denilen verilecek yerine bundan sonra bahçesi temiz kalacak. Bizim paralarımız öyle. Paralarımızdan zekatımızı çıkarmazsak bu para bize de helal olmaz. Pis oluyor. Bu pislik ancak zekatını vermek suretiyle temiz olur. Bizim bağcılarımız var ya, üzümleri aldıktan sonra başlar o dalları kesmeye. Amca ne kesiyorsun bunları? Gelecek sene daha çok mahsul alırsın. Bırak evladım, senin aklın ermez. Bunları kesmezsek gelecek seneye mahsul vermez bu bize der. Ya sen bu mahsulün, bu paranın zekatını vermezsen gelecek sene bu para bir takım inkırazlara uğrar, sıfıra düşer bütün emellerin. Allah hepimizi affetsin. Şimdi orası başka. Bu ayrı mesele. Şimdi biz gökten yağmur gelmeyince nasıl ki yerde mahsul olmuyor, çöllerde oluyor mu? Arabistan'daki çöllerde bir şey olmaz. Niçin yağmur yağmıyor? Çöl. Yağmur için yağmıyor, çöl olur. Bir şey aklıma geldi. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin zamanında bir şeyh efendi ziyarete gelmiş Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin çöl bir yerde. Yağmur yağmur. Yağmur yağınca bu şeyh efendi demiş, Cenab-ı Hak şöyle yağmuru ne veriyordu? Ne lüzum var burada yağmuru? Olsun, değil mi? Bunu demiş bizim memleketlere veririz de bol mahsul olurdu demiş. İçinden böyle geçirmiş. Gitmiş adam. Ayrılırken Abdülkadir Geylani Hazretleri demiş ki yazık zavallı adama. Makamından düştü demiş. Neden? Ne oldu efendim? Demiş Allah Teala'nın buraya verdiği yağmuru kıskandı demiş. Bunu bizim memlekete verseydi demiş. Allah'ın için ne karışıyorsun? Şöyle dedi.
Adam demiş ki haberi var mı bundan? Yok demiş, bilmiyor. Aman gidin ben buna duyurayım de demiş, adam tövbe etsin bari. Koşmuş yetişmiş yolda. Demiş Abdülkadir Geylani Hazretleri böyle dedi sizin için. Siz böyle bir şey geçirmişsiniz içinizden. Tövbeler tövbesi demiş. Yatmış yere ip bağlayın boğazına demiş. Beni sürükleyin, Allah'ın içine karışanların cezası budur deyin demiş. Şimdi gökten yağmur yağınca yerde mahsuller oluyor. Gökten gönüle de rahmet-i ilahi inince bu gönüller de enva çeşit mahsuller olur. Bizim Uludağ'a, büyük dağlarımıza güzel yeşillikler çok yağar. Hele Hindistan'daki Himalaya dağlarına çok yağmur yağar. Yüksekliğiyle beraber ağaçlar onu cezbediyor yağmurları. Bir mıknatıs gibi bulutları çekiyor. Mekke'deydik, bulutlar üzerimizden geçiyor. Dedik ki şimdi yağmur yağdı. Yok dediler, yağmaz, merak etmeyin. Yanımızdaki büyük dağlar çeker onları gider o tarafa. Burada şey var. Yine adıma aklıma gelmiyor. Oraya çok yağar dediler. Sebebi orası yeşillik. Allah Teala oraya veriyor. Bizim gönüllerimize de rahmet-i ilahiyenin inmesi için Allah Teala'nın bizi sevmesi lazım. Bu rahmeti Allah Teala ancak sevdiği gönüllere veriyor. Allah Teala'nın emrine muhalefet eden, yasaklarından sakınmayan kullarına bu rahmeti vermez. Arabistan çölüne vermediği gibi, çölleri vermediği gibi. Bizim bir mühendis kardeşimiz vardı. Bu tren yolları yapılırken burada mühendislik yapmış. Bütün istasyonları biliyor. Afrika'daki yolları da biliyor. Bazı yerlerden uhacılar gelir, yarı yarıya telef olurlar. Fakat çocuklarını yine omuzlarında yayan yapıldak gelirler. Bu çölde o kadar sıcak, böyle kamçını vursan şimşek fırlar diyordu. Binaenaleyh buralara yağmur yağmamasının sebebi var. Allah bilir. Bizim gönüllerimize de yağmurun, rahmet-i ilahinin gelmemesinin sebebi var. Şimdi sizin güzel bir değirmeniniz var. Çok güzel, modern yapmışsınız. Her şeysi yerinde. Ama elektriği yok, suyu da yok. Değirmeni döndürecek su yok, değirmeni çevirecek elektrik de yok. İşe yarar mı bu değirmen? Yaramaz. Suyu yok, elektriği de yok. Ya ondan döndük ya ondan. Şimdi bizim gönüllerde var ama bu gönüllerde Allah'a dönüş yok. Kaç tane kim bilir seksen küsur seneden beri seksen tane Kadir geçirmişiz ama hep boşa gitmiş kadirler. Hep boşa gitmiş. Şimdi bugün geldi, yine boşa giderse vay halimiz. Binaenaleyh Allah aklımıza başımıza alalım da Allah'ın sevdiği, razı olduğu bir kul olalım. Binaenaleyh Allah Celle Ala günde kaç defa gönlümüze nazar ediyor. O gönülde Allah sevgisi varsa, Allah korkusu varsa buraya rahmetini indiriyor. Bu gönül gelişiyor, gelişiyor, güzelleşiyor. Çok marifet-i ilahiyeler hasıl oluyor kendisinde. Derken de Allah'ın sevgili bahtiyar kulu olaraktan dünyadan çekilip gidiyor. E, o yoksa dünyaya bağlanmış bir gönül, namazda kusur var, oruçta kusur var, sair ibadetlerde böyle. Emanet çok mühim. Bunun başında namaz gelir evvela. Namaz, Ramazan'da hepimiz sokuyoruz elhamdülillah. Fakat Ramazan gittikten sonra bir adet var memleketimize. Hepsi tavana kaldırılır, yok kadar. Bir daha Ramazan gelsin yine başlayacak. Olmaz mı?
Bu beş vakit namaz boynumuzun borcu bizim. Allah'ın emridir. Bu emri tutmayanın, tutmayan adamın kalbine Allah rahmetini göndermez. Allah'ın rahmeti gelmeyince de insan çabalasın, boşu boşuna çabalar. Bir fayda olmaz. Allah Teala'nın rahmetine mazhariyet ancak onun emirlerini tuttuktan sonra olur. Emirlerini tutmak kafi gelmez, yasaklardan da sakınmak. Bu da emirdir. Yasaklardan kaçmak bu da emirdir. Namazı kılmak nasıl emirse, yasaklardan da korunmak, kaçınmak öyle emir. Öyleyse yüz yirmi beş tane büyük günah kebair müminlere nasihat kitabında yazılmış. Fakat topu beş yüz elli tane veriyle beraber. Küçük diye geçme, küçük diye geçme. Büyük ve küçük, hatta mekruhlardan bile kaçın. İmam-ı Muhammed radıyallahu anh diyor ki kerahatli olan namazların iadesi de lazımdır diyor. Yani namazlarımızın mekruh olmamasına da dikkat etmek lazım. Her halimizde böyle. Onun için Allah-u Teala'nın rahmetine mazhar olabilmek için mutlaka emirlerini tutup yasaklarından kaçmak lazım. Bunu yapabilirsek ne mutlu bize. Yapamazsak ne yazık bize, kadirler boşa gider. Allah hepimizi affetsin. Bu mübarek Kadir hürmetine, sevgili Peygamberimizin hürmetine, Kur'an hürmetine, herkesin nesi varsa onların hürmetine bizi affetsin de bu kadirin kıymetini bilip Allah'a iyi sarılan, Allah'ın sevgili bir kulu olmaya çalışan bahtiyarların arasında cümlemizi kabul etsin. Allahümme inna nes'elüke temamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Allahümme beraber okuyalım. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri külliha ve ecirna min dünya ve azabil ahire. Bu duayı belle ve bu duayı her gün oku. İnşallah bu dua kabul olunursa bizim de ahiretlerimiz hayırlı olur inşallah. Lillahi Teala Fatiha.